Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli, çok renkli, çok hareketli bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Defne?
Şimdi dans coşkusuna gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Çin Dansı Coşkusu diye bir gösteriye gideceğiz. O gösteride çok renkli dansçılar olacak. Çok eğlenceli ve çok hareketli olacak aynı zamanda. Defne ile böyle hem kulaklarımızın hem de gözlerimizin pasını sileceğimiz bir gün yaşayacağız arkadaşlar. Akşam saatlerinde gösteri saat 8'de arkadaşlar. Normalde yarın okul var. Ama biz Defne ile ne yaptık? Ödevlerini bitirdik. Çantasını hazırladık. Bütün okulla ilgili hazırlığımızı yaptık. Her şeyimiz hazır. Şimdi gideceğiz. Dansın ve müziğin keyfini çıkardıktan sonra hemen evimize geleceğiz arkadaşlar. Defne ile de anne kız günü olmuş olacak biraz da. Biraz da akşam gezmesi olacak. Akşam dışarılarda böyle gezeceğiz Defne ile aynı zamanda arkadaşlar.
O zaman hazırlanıp çıkalım mı?
Defne çok güzel kendine kombin yaptı arkadaşlar. Çok güzel şeyler hazırladı. Tam bir konser kızı olacak gene.
Öyle çok bir konser değil aslında.
Evet ama evet oturup izleyeceğiz arkadaşlar.
Oturup
Size zaten gösteri merkezinde de, gösteri salonunda da size çekimini yapacağız. Size de o böyle atmosferi paylaşacağız arkadaşlar.
gidelim mi?
O zaman şimdi Defne üstünü giysin, gelsin, bir kombinini evet değerlendirelim arkadaşlar.
Şimdi göstereceğim.
Evet, kombinini gösterecek Defne.
Şimdi bir tane böyle maviden aldım.
Şöyle biraz geriye git. Evet.
Bir tane böyle bir tane üst var arkadaşlar.
Crop gibi arkadaşlar.
Crop gibi ama kazak gibi de.
Evet, çok güzel.
Böyle.
Rengi de çok güzel.
Sonra annem dedi ki onun modası dedi üstüne dedi alsın.
Altına beyaz giyip altından tişörtün gözüksün dedim. Çünkü öyle yapıyorlar. Ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Bakalım Defne'ye de yakışacak mı?
Bir tane bunu var. Sonra Defakto'dan aldığımız bir tane kotumuz var.
Şöyle çok güzel bir Defne'ye de çok yakışan böyle bol paça bir pantolonumuz var. Altına da ama hava sıcak olmasaydı tam o sivitin renginde spor ayakkabısı vardı arkadaşlar. Ama hava sıcak, o yüzden beyaz spor ayakkabını giyeriz.
Nasıl yani? Ha, bot.
Evet, bot. Bir de hırkası var arkadaşlar.
Şöyle bir tane de hırka.
Bugün çok soğuk değildi hava ama yanımıza gene alacağız, değil mi?
Bunu bilirler. Botumu alayım mı? Botumu alayım.
Yok ama bunu alırsın. Şimdi orada zıplayacağız, dans edeceğiz ya.
Tamam.
O zaman Defne kombinini giyip geliyor arkadaşlar.
Ki Evet arkadaşlar, ben giyindim. Böyle oldu.
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim kombini. Gerçi oraya gittiğimizde de gösteririz. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Ben o beyazı giymek istemedim.
Evet, tarz yapalım dedik ama Defne rahat etmedi. Beyaz tişörtünü istemedi.
Sevmedim duruşunu.
Evet arkadaşlar, o yüzden evet kamerayı ayarladık arkadaşlar.
Annem kamerayı ayarlamaya çalışıyor. Şimdi nottan aldım anlığı süreceğim.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla elle sürülüyor. Benim zaten şeyim yandı.
Evet, <laughs> o bayağı.
O.
Bence onu oraya bulaştırırsın Defne.
Nereye bulaştırırım?
Öbür tarafa.
Evet.
Hı. Öbür tarafa al. Arkadaşlar biz normalde makyaj falan yapmıyoruz ama bugün ne? Bugün konsere gideceğimiz için özel bir gün olduğu için yapıyoruz.
Biraz daha yapayım.
Yap.
Şöyle. Şu ayna var.
Ama dikkat et, tamam mı? Gene deminki gibi çok olmasın. Hı.
Dağıtacağız onu şimdi.
Evet arkadaşlar. Rengimiz gayet güzel. Şöyle bir renk arkadaşlar. Hı, çok güzel oldu. Bunu elinle dağıtıyorsun. Sadece bir kızarıklık veriyor.
Hı hı.
Şeyde sürecek misin?
Ruj.
Parlatıcı.
Hemen getirip geleyim.
Çantandaydı herhalde, değil mi?
Yok değil.
Tamam, hemen gidip getir o zaman.
Şimdi böyle bir tane parlatıcı buldum. Dudak parlatıcısı. Bunu süreceğim.
Evet arkadaşlar.
Bu arada o sürdüğüm anlık değilmiş, parlatıcıymış. Kırmızılık veren bir parlatıcı.
Evet arkadaşlar. Sadece parlatıcı süreceğiz. Bir daha sürebilirsin.
Olmadı.
<laughs> Şöyle yapsana, hop.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız?
Saçın.
Şimdi saçımı tarayayım.
Evet, saçını da tarayalım arkadaşlar. Şimdi inşallah çok eğleneceğimiz bir gece olur.
Tokamı alacağım. Ben kamerayı çevirsene anne. Çantamda toka vardı.
Ay.
Buradaki.
Bence çantanı şuraya çıkart.
Cüzdanımda.
Şöyle bir toka alacağım yanıma.
Evet arkadaşlar, orada çok zıplar hoplarsa rahat etmesi açısından. Şöyle kendinden bunun çok az simleri vardı arkadaşlar. Çok güzel doğal bir görüntü veriyor.
Şimdi çantamı hazırlayalım.
Al bunu da koy istersen.
Çantamı mı?
Hı hı.
Şunlar burada kalmış. Aa, burada parlatıcı falan var mı?
Tamam. Orada hangileri var? Mış normalde.
Bunlar varmış ama bunlar çok sürdüm.
Tamam, bu sürdüğümüz güzel oldu bence.
Bence de. Şimdi bunu koyacağım.
Evet.
Biraz bana yaklaştırsana, zoom yapsana.
Tamam.
Heh. Bunu görünüyor mu?
Evet, görünüyor.
Bunu koyacağım. Sonra bir tane peçete alacağım.
Kalkmana gerek yok. Sen niye kalkıyorsun?
Peçete alacağım.
Evet.
Sonra ıslak mendil alacağım.
Evet. Biletimizi de koy istersen. Şöyle de biletimizi zarfımızda arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunu
Aa, şu çikolatamızı ve çubuk krakerimizi de koy Defne.
koyacağım. Anne, bunu almama gerek var mı?
Al, al. Belki orada da sıcak olur, bir şey olur. Topuz yaparsın.
Tamam. Al tokamı da bunu da çantama koyayım.
Tamam.
Çubuk krakerimiz.
Suyunu da al.
Şeyimiz.
Bak oraya su koydum.
Kutumuz. Suluğunu almayayım.
Yok, onu al. Biterse de atarız kutusunu. Ağırlık hiç yapmayalım Defne.
Tamam. Yara bandı.
Evet.
Mentos. El kremine gerek yok.
Evet.
Mentos alalım. Belime bağlarım diye düşünüyorum.
Evet. Ve bence artık çıkalım arkadaşlar. Hep birlikte gidelim. Geç kalmayalım. Defne ile ikimiz gideceğiz ve istersen az.
Aa anne, lavabomu asayım mı buraya? Asayım mı?
Sen bilirsin.
Tamam.
<laughs>
Asalım bakalım. Ben bunu asabilir miyim?
Ver ben asayım.
Hadi bakalım, çok heyecanlıyım.
Evet, inşallah çok güzel bir gece geçiririz arkadaşlar. Normalde biz konsere gittik ama böyle bir müzikale hiç gitmemiştik. Sadece müzik olacak ve dans olacak bol bol.
Evet.
Dur, yanlış yaptım.
Ters oldu.
Bakalım.
<laughs> Gel sen bana istersen.
Ama tamam.
Hah, şimdi düz oldu.
Ha, tamam. Şimdi çıkalım.
Evet.
Çıkalım.
O geri döndü. Neden dönüyor Defne? Gel bir daha düzeltelim.
Ters taktım bence ya.
Ama niye? Demin de düz taktım halbuki. Ha, şöyle yapacağız.
Arkadaşlar şunu yapabilen var mı? Ben yapamıyorum. Dönüyor sürekli.
Ha, oldu şimdi.
Hı, tamam.
Tamam. O zaman hep birlikte nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Konsere.
Müzikale gidiyoruz arkadaşlar. Hadi hep birlikte yola koyulalım. Evet arkadaşlar, biz çıktık şimdi. Şöyle sokak kombinimizi de göstermiş olduk size.
<laughs> Kombin.
Değil mi Defne? Bir bak bakalım. Mor da bayağı yakıştı ama. O zaman konser alanında görüşürüz tekrar arkadaşlar.
Otobüste de çekebiliriz.
Evet, otobüs sakin olursa orada da çekiniriz gene. O zaman hoşça kalın.
Ay çimli falan çok güzel.
Evet.
Oraya gidelim.
Arkadaşlar biz indik otobüsten. Şöyle gideceğimiz yere doğru gidiyoruz.
Şurası. Anne şimdi kalandan gidelim.
Nereden?
Şimdi kalan var.
Tamam. Bekle. <laughs> Biz bu binayı çok seviyoruz değil mi Defne?
Buraya gelmiş miydik?
Evet, gelmiştik ya. Bir kez daha gelmiştik tiyatroya.
Ha, ama tiyatroya gelmiş.
Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Defne çimenlik alan bulunca arkadaşlar çok seviniyor.
Yuvarlanayım mı?
Islak olabilir. O yüzden hiç riske atmayalım Defne.
Neyi?
Islanmayı. Ama şöyle bir bak bize. Şöyle arkadaşlar çok tatlılar.
Şuraya doğru siper alayım, versene bir.
Ne güzel kokuyor değil mi çimen? Büyük bir ihtimalle ıslak ki kokuyor. <laughs>
Şimdi amcası arıyor. Mesela iki defa arıyor.
Şöyle, aa Defne bak, Gençlik Parkı var orada.
Parkı var.
Evet. Gel.
Biz nereye gideceğiz? Orada tarafa mı?
Şu büyük kapılardan gidelim. Arkadaşlara gene büyük kapıları gösterelim. Biz buranın büyük kapılarına bayılıyoruz arkadaşlar. Çok görkemli ve çok güzel değil mi Defne?
Buranın gezdiğim
Evet, geçen sene de çekmiştik bir videoda burada. Bir gösteriye gelmiştik arkadaşlar. Burada çok güzel tiyatrolar, oyunlar, sonra müzik etkinlikleri oluyor.
Baksanıza gençlik, makasa bakın.
Evet arkadaşlar.
Ona bilenler çılgın.
Evet. Sen binebilir miydin ona?
Binerdim ya.
Ona.
Neden almıyorsun?
Hayır, ben izin vermezdim. Gondola bile binemeyiz Defne.
Hayır, makas.
Ha.
Değil mi makas?
Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Bak bize.
Neden durdu?
Bakmıyorsun. Ha?
Neden durdu?
İniyorlar demek ki. Ama tam böyle havada şu anda onlara binmeye müsait değil mi?
Evet.
Çok güzel arkadaşlar. Çok yumuşak bir hava var.
Bayıldım.
Arkadaşlar Defne'nin arkasında duran ışıklı yer Anıtkabir. Üzerinde de böyle şey var, ay var hilal şeklinde. Yıldızı da olsaydı tam şey olacaktı Defne. Bayrak olacaktı. Çok güzel Defne. Değil mi? Defne hemen görünce heyecanlandı. <laughs> Hadi gel. Arkadaşlar bu noktadan Anıtkabir daha net gözüküyor. O yüzden buradan çekmek istedik.
Şurada da cami var.
Evet. Evet Defne. Evet arkadaşlar buradan da gözüküyor. <laughs> Biz yalnız Anıtkabir'den gözümüzü alamıyor olmamız.
Aynı çok güzel olmuş. Bir sürü.
Evet, konser salonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Şu binaya gideceğiz. Ama biz tabii bu taraftan niye gidiyoruz? Normalde arka taraftan gidebilirdik.
Ama burada.
Neden? Çünkü kapıyı göreceğiz arkadaşlar burada. Değil mi?
Oh my god.
Evet arkadaşlar. Defne. Bak Gençlik Parkı önümüzde. Değil mi? <laughs>
Güzel.
Şöyle.
Gel.
Hadi yürü. Ters yürü. Heh, öyle yürü. Birlikte yürüyelim.
Fotoğraf çeksene.
Bence çıkışta çekeriz fotoğrafı.
Ona yakından bakmak
Evet arkadaşlar içeri girdik. İçeride böyle küçük sergiler var.
Ona bakmak istiyorum.
Merak ettim.
Tahtadan ya.
Aa, tahtadan yapmışlar. Arkadaşlar çok güzelmiş ama değil mi?
Bu ne?
Dışarıdan çok güzel gözüküyor. Bak şurada da çok güzel şeyler var.
Harika.
Evet, çok güzelmiş.
Bu benim. Oha, bu çok güzel.
Terlikler var değil mi? Bak şuna da bakalım.
Ne?
O neyden yapılmış bakalım Defne.
Tahta.
Şunaya gidelim. Ha, tahta. Biraz önceki gibi değil mi? Ama çok güzel olmuş.
Şu ay. Şurada da bir şey var.
Şuna da bakalım. Bu da böyle bir şey. Bu da güzel.
Burada yazanların hiçbirisini anlamıyorum.
Evet. İyi arkadaşlarmış.
Çince.
Arkadaşlar burada da böyle bir tablo var. Ben en çok bunu beğendim ama. Çok güzelmiş değil mi?
Ben o tahtadan yapılan şeyi beğendim.
Ha?
Ben o tahtadan yapılan şeyi beğendim.
Evet, o da güzel. Bu da güzel bence. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bence bunlar çok güzelmiş.
Bunların hepsi el yapımı mı?
Hı, el yapmışlar. Elde yapmışlar.
Şu tarafta bir şey var mı?
Bakalım oradakilere de.
Evet.
Bence bu da çok güzelmiş.
Ahşap üzerine oyma.
Evet, çok güzelmiş.
Bayağı.
Güzel miymiş?
Evet, X falan yazıyor.
Ne varmış?
X falan ve klavyelerden yapıyor.
Çok iyiymiş değil mi? Evet, geldik değil mi Defne?
Çok huzurlu bir müzik çalıyor.
Evet. Şöyle arkadaşlar salonumuz gayet güzel değil mi?
Bizimki 13-14.
Evet. Şimdi başlayacak. Başlayınca da size tek tek göstereceğiz.
Ay.
Defne. Bay bay. Bay bay. Salon bayağı bir büyük arkadaşlar.
Anne. Ne şarkı söyleyecek, çalacak?
Şarkı değil, dans yapacaklar. Çin dansları. Çok eğlenceli olacak.
Şey sor. Ben de yapmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk yarıyı bitirdik. İkinci yarıya geçeceğiz. Nasıldı Defne sence?
Güzel.
Güzeldi değil mi? Bizimki bizim oyunlarımızdan biraz farklı. Ama güzel ve etkiliydi sanki. İkinci yarısını da yaptıktan sonra bitiyor. Başka yeri yok. Ama sence Türk dansları mı, Çin dansları mı?
Bilemem.
<laughs>
Türk danslarını bilmiyorum ki daha.
Daha bilmiyoruz ama bizimkiler daha böyle hareketli sanki, değil mi? Arada çekiyoruz arkadaşlar. Siz de izler, bakarsınız zaten. O zaman ikinci arada da çıktıktan sonra dışarıda görüşürüz. Değil mi Defne? Bay bay.
Defne.
Evet arkadaşlar, biz salonumuzdan çıktık ve bence gayet güzeldi. Onda 10'du. Değil mi anne? <laughs>
Evet, ben de onda 10 veriyorum arkadaşlar. Çok güzeldi gerçekten, müzikleri, dansları ve kendi kültürlerini yansıtıyor olmaları.
Evet. Karate falan yaptılar.
Evet, karate falan yaptılar arkadaşlar. Biz de aralarda çektik. Siz de zaten izlediniz arkadaşlar. Bence güzel bir gün geçirdik.
O zaman
Kültürel, farklı bir ülkenin kültürünü de tanımış olduk.
evet ve bizim ülkemizin haklarını da korudular.
O zaman videomuza, evet arkadaşlar. O zaman bir sonraki böyle kültürel videomuzda buluşuncaya kadar bu videomuzu ne yapıyoruz arkadaşlar?
Videomuzu
Kapatıyoruz.
Kanalıma abone olup like atmayı, tümüne basmayı, yorum yapmayı, istek video atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.